Herkese merhabalar, mutlu pazarlar, güzel günler diliyorum sizlere arkadaşlar. Bugünkü falımızda sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Burçları da yarın tamamlayacağım arkadaşlar. Burçların bir ve on beş Haziran kahve falında en son dün Akrep Burcu'nun falı gelmişti. Bugün de Yay ve Oğlak burçlarının falı gelecek ve yarın da Kova ve Balık'la bütün burçları tamamlayacağım arkadaşlar. İzlemediyseniz burcunuzun falını izle, izlemeyi unutmayın. Dediğim gibi en son Yay'a kadar geldim. Yayla Oğlak da bugün gelecek. Akşam kaçırmayın. Ayrıca dün üyelere özel bir kahve ve tarot falı da yorumlamıştım. Sizler de daha fazla videoya erişmek isterseniz katıl butonuna tıklayarak kanalıma üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Üyelere özel birkaç gün arayla video paylaşmaya çalışıyorum. Dün paylaşmıştım dün akşam. Üye olup da izlemeyen varsa izlemeyi unutmasın. Ve takipte kalmak için normal abone de olabilirsiniz arkadaşlar. Abonelikler ücretsiz. Bir de videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Ve açalım artık fincanınızı ve bakalım falınız neler diyecek. Evet. Şöyle göstereyim fincanı ve başlayalım arkadaşlar. Evet. Öncelikle fincanınızın içerisinde şöyle söyleyeyim. Doğrudan bir sıkıntı, dert, tasa, büyük bir durum yok. Ama nasıl desem ya, böyle durduk yere gelen bir huzursuzluk olur ya. Şey gibi sanki bir şeyler yapmanız gerekiyor da yapamıyormuşsunuz ya da bir şeylere geç kalmışsınız veya bir şeyler yolunda gitmiyor ya da bir şeylerin olması gerekiyor ama olmuyormuş gibi bir his. Yani aslında biraz bakış açınızda bir tık karamsarlık enerjisinin gel git yapması. Bak doğrudan karamsar da değilsiniz aslında ama böyle bir yoklayan enerji var. Buna dikkat edin arkadaşlar. Evet, birinin sizden bir beklentisi var ama bu beklentiyi yerine getirmeyeceksiniz. Bakın bilinçli olarak bunu yapıyorsunuz. Belki hep sizden beklendiği için bir tepki de olabilir. Çünkü bilerek yapmıyorsunuz. Biliyorsunuz o kişinin sizden onu beklediğini ama bir karşı çıkış var burada. Böyle bir tepki olabilir der. Evet. Çok değişik, böyle soyut bir tablo gibi çıkmış. Şu görüntüyü görüyor musunuz bilmiyorum. Bak iki tane insan suratı. Biri aydınlık, biri hafif karanlık. İkisi de hem başka tarafa bakıyor gibi hem birbirine bakıyor gibi. İç içe geçmiş. Şimdi bu kadar soyut bir görüntü neyi temsil eder? Tabii ki soyut anlamda bir durumu. Yani diyor ki aklınızda biri var devamlı düşündüğünüz ve diyor ki o da sizi düşünmeye başlamış. Sanki enerjisel bir çekimle ikiniz de birbirinizi düşünüyorsunuz ama bir iletişim yok gibi. Özellikle aşkla ilgili bir mevzu olması daha büyük bir ihtimal olsa da tamamen yüzde yüz aşka vurgu yapıyor diyemem arkadaşlar. Belki biriyle bir, bir olay yaşadınız, bir tartışma, birbirinizi özlediğiniz bir şey oldu ama ikiniz de gurur yapıyor da olabilirsiniz. Kendi özelinize göre alabilirsiniz bu durumu.
Bir şeyler şekil değiştirecek arkadaşlar. Yani şekil değiştirmesi burada çünkü makas gibi çıkarken bir anda sanki daha yumuşak bir cisme, kurdeleye dönüşüyor gibi. Çok enteresan değil mi? Makas dediğimiz şey semsert, katı bir şeydir. Kurdele dediğimiz ise böyle yumuşak, eğilip bükülen. Burada şekil değiştiriyor olması belli başlı konularda onun formunun değişmesi. Şimdi mesela bir arkadaşlıktan aşka dönüşen bir ilişki düşünün. Bu nedir? Aslında arkadaşken aşık, sevgili olmuşsunuz. Yani formu değişti. Anlatabiliyor muyum? Bunun gibi bir şey. Bu aklıma gelen ilk örnekti. Farklı bir örnek gelmedi arkadaşlar aklıma ama buna benzer böyle bir şekil değiştiren bir şeyler olacak hayatınızda kısa bir süre içerisinde. Bunu söyler. Evet, sizden çok güçlü bir enerji yayılıyor etrafa. Bu da şu demek. Bu ara enerjiniz neyse etrafınız onu direkt alacak. Mesela siz sinirli ve gergin misiniz? Bulunduğunuz ev resmen sinirli ve gergin bir ortama sahip olacak. Yani bazen siz ne kadar sinirli ve gergin olursanız olun o ortamın enerjisi güzel kalmaya devam edebilir. Ya da siz ne kadar güzel enerjide olursanız olun o ortamdaki karamsarlık devam edebilir. Ama burada sizin enerjiniz güçlü olduğunu söyler. Siz hangi enerjideyseniz bulunduğunuz ortamlara fazlaca yansıtacaksınız. O yüzden lütfen güzel enerjileri benimseyin. Öyle diyeyim. E harfi çıkmış arkadaşlar. Kocaman bir E harfi var. Adında ya da soyadında E harfi olan birinden duyacağınız bir şey veya direkt o kişiyle yaşayacağınız bir şey bir sıkıntının gitmesini sağlayacak. Çünkü sıkıntının içerisinde tertemiz bir E. E, bu da buna işaret, güzel bir gelişmeyi gösterir. Evet, alternatiflere yöneleceğiniz bir dönem. Basit konularda bile her zaman gittiğiniz A V M yerine mesela farklı bir A V M'ye gitmek. Sanıyorum bir şeylerin rutin gitmesinden de sıkılmışsınız. O yüzden farklı alternatif. Her gün işte ne bileyim her yemek yapmamda salçalı yapıyorum. Bu kez değişik beyaz yapacağım mesela, zeytinyağlı yapacağım gibi örnek olarak veriyorum arkadaşlar da. Bu aslında şeydir, basit bir şey gibi görünse de aslında kalıpların dışına çıkmayı, rutinden farklı bir şeyler denemeyi, konfor alanından uzaklaşmayı temsil ettiği için önemli bir şey aslında. Önemsiz gibi göründüğüne bakmayın yani kısaca. Evet. Bir göz var burada ama daha zararsız bir göz arkadaşlar. Uzaktan sizi izleyen biri. Acaba ne yapıyor merakı var üstünde. Bu tarz bir kişi var diyor çevrenizde. Evet. Bak size şunu söyleyeyim. Doğrudan yazılı bir mesaj. Adında ya da soyadında A harfi olan, A harfi de herkeste olabilir ama bu kocaman bir A. Şunu görüyor musunuz? O yüzden baş harfinin A olması daha büyük bir ihtimal olsa da baş harfi değilse de isminin içerisinde ya da soy isminde bolca A olan birisi olabilir. Anlatabiliyor muyum? Mesela tek bir tane A harfi yok. Birden fazla A harfi var ya da A harfi baş harfi. Böyle birinden direkt bir mesaj almak ya da sosyal medyadan da mesaj atabilir ya da mesaj direkt WhatsApp vesaire bilmiyorum ama bir, bir yazılı alacağınız bir mesaj var ikili bir vadede. Buna seviniyorsunuz arkadaşlar. İki haftaya kadar diyeyim en geç ya da ayın ikili tarihleri ikisi, on ikisi, yirmi ikisi gibi olabilir.
Evet. Uzun kafalı bir kişi çıkmış. Yani uzun kafalı dediğim, yani burada kafası öyle görünüyor ama muhtemelen suratı uzun arkadaşlar. Hani daha ince uzun yüzü olan bir erkek. Ee, burada sizinle güzel bir durumu paylaşacak. Kendi hayatıyla ilgili olabilir veya sizi de ilgilendiren bir konuda güzel bir gelişmeyi de söylüyor olabilir. Doğrudan e, söylemesi, belirtmesi, yanınıza gelerek göstermesi gibi bir şey. Evet, açık açık konuşulsa her şeyin hemen hallolacağı durumlar için böyle imalar, tavırlar, o anlasınlar yüzünden uzuyor da uzuyor. Yani ne güzel oturup konuşsanız zaten halledeceksiniz ama burada şey var, oturulup konuşulmadığı için bir şeyler cidden inanılmaz derecede uzamış yani. Öyle diyeyim artık. Genelde filmlerde de görürüz arkadaşlar. Benim aklıma o geldi. Mesela şey yapar işte, kılık değiştirip bilmem ne yapıyor. Ya direkt açık açık sormak yerine işte ya kılık değiştirip onun yerine gidiyor, bilmem ne yapıyor, ders vermeye çalışıyor falan. Niye uzatacaklar ya, bir mizah öğesi katacaklar ya, onun için işte. Öyle bir şey. Pörtlemiş bir göz gördüm burada, bir çift göz. Ee, arkadaşlar şeyi şöyle bir şey olmuş sanki. Uzun bir süre sizde bir kusur aramış ya da size kızacak bir şey aramış ama bulamamış birisinin öfkesinin daha da derinleşmesi. Çünkü size söyleyemediği ya da sizden hırsını alamadığı bir şey var ama bir türlü bunun yeniden bir fırsatını da yaratamıyor. Bu, bu kişiyi sanki daha çok sinirlendiriyor gibi. Böyle birinin bu tarz durumları dikkatinizi çekebilir bu aralar. Ve şöyle tabağınızla devam ediyorum falınıza. Evet. Sevinç gözyaşlarınız var arkadaşlar. Sevinç gözyaşlarınız çok güzel, kocaman. Yani kimseden saklamayarak böyle açık açık sevineceğiniz, sizi inanılmaz derecede mutlu edecek durumlardan bahsediyor. Sanıyorum bu sadece sizi ilgilendiren bir durum değil. Yani çok özeliniz olan bir konu değil. Çünkü hem bilinmesinden rahatsız olmamak hem de sanıyorum başkalarıyla birlikte sevinmek. O yüzden mesela ailecek yaşayacağınız bir mutluluk olabilir. Ya da sizinle beraber başka insanları, bir grup insanı daha ilgilendiren bir konu olabilir. Bilemiyorum ama bir on güne kadar böyle bir durum olacak. Evet. Sanki bitmiş bir iletişimin yeniden başlamasından doğan bir farklı bir mutluluk daha var. Çünkü burada bir hayalet, tamam mı? Hayaletin böyle çiçeğe dönüşmesi gibi. Bak, soyut kavramlar da birbirini tamamlıyor. Çiçek bir başlangıçtır. Hayalet olması geçmişten kopmuş bir iletişimin yeniden başlamasını gösteriyor. Ve burada sevinç gözyaşı olarak akması, yani uzun zamandır iletişimimiz yoktu, kesilmişti, unutmuştuk, kaybolmuştu. Yeniden başlamasına sevindim. Yani ne bileyim, kaybettiğiniz bir evinizde kaçan giden, kaybettiğiniz kedinizi tekrar bulmak gibi bir durum bile sizde bu hissi yaratabilir. Ya da çok uzun zaman olmuştu, artık bütün bağımız kopmuştu, tekrar beni sosyal medyada bulmuş, bu hoşuma gitti diyeceğiniz bir durum olabilir birkaç hafta içerisinde arkadaşlar.
Net bir tarihe çıkmamış ama birkaç haftaya kadar böyle bir durum olacak. Çok asil bir duruş görüyorum sizde. Böyle duruşunuzun giderek değiştiğini fark ediyor musunuz arkadaşlar? Yani normalde de ben hep böyle zaten güçlü bir duruşum vardı, asil bir duruşum vardı diyebilirsiniz tabii ki ama burada her zamankinden daha asil bir duruş görüyorum. Bir farklılaşma, yani enerjinizden dışarı yansıyan böyle bir şey. Etrafınızın daha çok fark etmesi diyeyim. Güzel bir enerjiniz var. Dışarıdan da çok güzel görünüyor, onu belirteyim. Beklenmedik bir haber ya da direkt beklenmedik bir kişiden gelen bir telefonda olabilir. Bak bu ara gerçekten sürprizlere hazır olun arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hakikaten beklemediğiniz şeyler bir anda olabilir der. Evet, orada kimse yok zannettiğiniz yerlerde bir sürü insan var. Bakın. Bak böyle şey gibi hepsi aynı yere saklanmış, böyle gizlice orada duruyorlar gibi. Burada şundan bahseder. Böyle sinsi sinsi takip ediliyor olabilirsiniz. Birileri gerçekten her adımınızı izlemekten keyif alıyor olabilir. Ee, yani bunlar şey gibi ama bir grup insan aynı gruba dahiller. Mesela hepsi iş arkadaşınız ya da hepsi akrabalarınız gibi düşünün. Ee, aynı gruba dahil insanlar. Duygularınızla mantığınız arasında çok güzel bir denge kurmuşsunuz arkadaşlar. Yani bu denge inanılmaz derecede sizi mutlu ediyor. Çünkü hani bazen şaşırırız ya, duygularımı mı dinleyeyim mantığımı mı? Sanki siz bir orta yol bulabilmişsiniz yani. Farklı bir alternatif üretmek diyeyim. Böyle bir durum. Yapsam mı acaba diye düşündüğünüz bir şey var. Arkadaşlar diyor ki aklınızda kalacağına yapın, ne kaybedersiniz? Yani çünkü burada yapmadığınız bir şeyin pişmanlığı yaptığınız bir şeyin pişmanlığından daha kalıcı oluyor arkadaşlar. Yaparsanız en fazla yaptınız, olmadı mı, tutmadı mı, istediğiniz sonucu alamadınız mı, tamam bir daha yapmazsınız, olur biter. Ama yapmazsanız hep aklınızda soru işareti kalacak. Yapsam mı acaba, yapsam nasıl olur? Yani şey gibi belirli aralıklarla o soru gelip gidip sizi yoklayacak. Belki aylarca, yıllarca, anlatabiliyor muyum? O yüzden yapmanız hayrınıza olur gibi, tabii ki yine siz bilirsiniz. Sürpriz bir misafir olabilir. Yine sürpriz arkadaşlar. Sürprizlerin bolca olacağı bir dönem. Fakat bu sefer güzel anlamda bir sürpriz değil. Yani ya çok istediğiniz birisi değil bu misafir ya da sizin için uygun bir zaman değil. Bazen çok istediğimiz bir kişi ama hiç hazır olmadığımız, hissetmediğimiz bir anda gelebilir. Yani düşünsenize, evde bir kavga çıkmış, gürültü kopmuş, tam moraliniz bozuk. Bir anda çok sevdiğiniz bir komşunuz ya da işte akrabanız geliyor. Onu anlatma, anlatamayacağınız bir şey. Hani dertleşmek isteseniz belki evet yine gelmesi iyi ama onu anlatamayacağınız bir şey. O anda moraliniz bozuk. Kimseyi görmek istemiyorsunuz ama mecbur. Yani anlatabildim mi? Böyle bir durumda olabilir. Kendi özelinizde alın dediğim gibi. Evet.
Hisleriniz çok güçlü. Hayır bak, altıncı histen bahsetmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Sezgilerden bahsetmiyorum. Burada gerçekten duyguları çok güzel yaşamak, derin hissetmek, anlamları görebilmek. Ya böyle sanki şey var. Eskiden hani şey olur da çıplak gösteren bir gözlük gibi düşünün. Duyguları gösteren bir gözlük takmışsınız da sanki başkalarının fark edemediği her şeyi çok daha net fark edebiliyorsunuz gibi inanılmaz bir enerji görüyorum. Hemen anlamak. Mesela birine bir şey mi oldu? Hemen anlıyorsunuz. Birinin morali mi bozuk? Birinin keyfi mi yerinde? Bir değişiklik mi var? Herkesten önce anlayacaksınız. Biraz altıncı histen ziyade o şeydir. Farklı bir şey yani. Farklı gözler, yani biraz daha gözlemcilik ve e, detaycılık gibi aslında. Öyle belirteyim size. Bir masada oturmuş üç kişi görüyorum. Üç kişi birlikte ortak bir karar verebilirsiniz arkadaşlar. Bir masanın etrafında oturmuşsunuz. Özellikle aile içi bir durumun değerlendirmesi gibi bir şey de olabilir. Ama böyle bir şey olacak der. Evet, kirpi gibi ama dikenleriniz biraz azalmış arkadaşlar. Burada şundan bahseder. Evet, kendinizi savunma, koruma durumundasınız. Fakat eskiye nazaran biraz daha o azalmış olması, yani o dikenlerin az olması, belli ki eskisi kadar çok tehdit altında hissetmiyorsunuz ama yine de var. Bir yanınız yine de kendinizi korumada tutuyor. Bu anlamda güven sorunlarını yine bir nebze de olsa halledebilmek, yani en azından evet bir kişiye de olsa güvenebiliyorum gibi bir durumla hafifletebilmek diyeyim. Böyle bir şeyi gösterir. Bir de gerçekten kafanızın içerisinde inanılmaz derecede konuşuyorsunuz. Kafanızın içerisinde sanki ayrı bir dünya var arkadaşlar. Hayal dünyanız çok mu zengin? Yani şöyle, siz kafanızın içerisinde birileriyle tartışıyorsunuz, işte birileriyle özlem gideriyorsunuz, birileriyle güzel konuşmalar, buluşmalar yapmışsınız ama kafanızın içerisinde. Bu sizi mutlu ediyorsa, iyi geliyorsa sorun yok bence. Ama e, tabii ki biraz hayalle gerçeği de ayırt etmek lazım. Çünkü son zamanlarda biraz fazla hayal kurmaya başlamış veya kafanızın içerisinde çok fazla konuşmaya başlamış olabilirsiniz. Bu da bir şeyleri reale dökmenizin artık vaktinin geldiğini gösterir. Son olarak bu mesajı da alın ve falınızı burada noktalayalım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.